Kafamız yüksek 34 katta. Ediyorum dümdüz seni. Eskilerim sürtük değil mi? Yok benim altın dişlerim ama ses tellerim zümrüt gibi. Hayır, en iyisi değilim. Ben en iyisinin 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 iyisiyim. Ben bu şehrin MVP'siyim. Martin Real CVP'si. Working 34 Mafia. Kafamız yüksek 34 katta. Ediyorum dümdüz seni. Eskilerim sürtük değil mi? Yok benim altın dişlerim ama ses tellerim zümrüt gibi. Hayır, en iyisi değilim. Ben en iyisinin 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 iyisiyim. Ben bu şehrin MVP Mafia. Kafamız yüksek 34 katta. Ediyorum dümdüz seni. Eskilerim sürtük değil mi? Yok benim altın dişlerim ama ses tellerim zümrüt gibi. Hayır, en iyisi değilim. Ben en iyisinin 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 iyisiyim. Ben bu şehrin MVP'siyim. Martin Real CVP'si. Tanıyorsun zaten. Çünkü buram Northside. Takılırken babalar All Star. Kuzenler yasa dışı yollar. Toplanır tek bir telefonla. Çünkü buram Northside. Takılırken babalar All Star. Yok benim altın dişlerim ama ses tellerim zümrüt gibi. Hayır, en iyisi değilim. Ben en iyisinin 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 iyisiyim. Ben bu şehrin MVP'siyim. Martin Real CVP'si. Tanıyorsun zaten. Çünkü buram Northside. Takılırken babalar All Star. Kuzenler yasa dışı yollar. Toplanır tek bir telefonla. Çünkü buram Northside. Takılırken babalar All Star. Kuzenler yasa dışı yollar. Toplanır tek bir telefonda. Northside.
Geceye beni sor gel, ışığım ol beni sar sen. Geceler beni gizler, kalbimde seni o gün gördüm. İlk bakışta öldüm ve eridi gönlüm. Yetiyorsa ömrüm, o da senin olsun. Mum gibi söndüm seni görünce. Gözlerim parlar düşündüğümde, yüreğim bile ısınır üşüdüğümde. Geceler bizi gösterir ışık sönünce, sen gülümseyince her şey aynı olsun. Kalbimde ritmin sonsuz, tüm çiçekler solsun. Yapamam yine de onsuz. Her şey ayrı, her şey ayrı. Kalbim zor atıyor. Sen gel, Geceye beni sor gel. Işığım ol beni sar sen. Geceler beni gizler. Kalbimde deli hisler. Geceye beni sor.